Bunu Ahmet Çakar piyasaya çıkart dedim ya. Rock, Rasim Ozan Kütahyalı'ya lütfen dikkat edin. Çok güzel kelime, cümle manipülasyonu yapan bir arkadaş. Geçen de anlatmıştım size, siyasette yazdığı çizdiği için. Ne olacağını da belli değil. Şimdi bakın, bundan sonra da bundan bu tip kelimeler duyacaksınız. Diyor ki Fenerbahçe şampiyon olur bu sene diyor. Çünkü İbrahim Hacı Osmanoğlu Fenerbahçe'yle olan ilişkileri düzeltmek için elinden gelen her şeyi yapacak diyor. Bak burada İbrahim Hacı Osmanoğlu yönetimi köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. Daha evvel de Mert Hakan konusunda da aynısını söylemişti biliyorsunuz değil mi? Yiyorsa Trabzon'da bu hareketi yap dedi. O maçtaki olayların başlangıç sebebi Rasim Ozan Kütahyalı'nın o konuştuğu kelimedir. Bizim mezgit balıkları oltaya atlamıştır Trabzon taraftarımız. Bir omuz aşağıda geçen, gezen arkadaşlarımız. Bu tehlikeli, tehlikeli. Bunun söylediklerini ben kale almıyorum. Niye biliyor musun? Bunun böyle olacağını biliyorum. Ben de bu sene Fenerbahçe'nin çok rahat rahat olacağını düşünüyorum. İbrahim Hacı Osmanoğlu dediklerini on, bu sene en büyük sıkıntıyı Trabzonspor, Sivasspor ve İstanbulspor çeker. Mecnun Otyakmaz, Ecmel Sarıalioğlu, İbrahim Hacı Osmanoğlu. Üç tane. Doğru da yapsalar tabii ya sizin gerçekten hakem hatasıyla veya bir şeyle olsa bu üç takıma tabii kardeşim göreceksiniz tabii siz oradasınız sizi tutacaklar diyeceklerdir. Ve onu dedirttirmemek için cezayı bu takımlara keseceklerdir. Hatta ne dedi? Trabzonspor dedi Diyarbakır Spor'la oynasa dedi. Herhalde Amed Spor demedi. Hakemlerin taktik haklarını Diyarbakır'dan yana kullanmasını tercih ederim dedi. İbrahim Hacı Osmanoğlu. Orada anlatmak istedi. Trabzon'dan tarafın Trabzon'dan ilgili benim herhangi bir şeyim olmayacak dedi ama yanlış bir cümle kurdu. Yanlış bir cümle kurdu. Doğru cümle kurmak zorundadır. Takdir haklarını hakem kimseden yana kullanamaz. Takdir haklarını takdir hakkı hak edenlerden tarafa kullanacak.